Arkadaşlar bugün önceki videoda söylediğim kendi soy ismimi söyleyecektim ve kardeşimin ismini söyleyecektim arkadaşlar. Benim soy ismim Hocaoğlu. Önceki videoyu izlemeyenler için söyleyeyim. Lavin Azra Hocaoğlu benim ismim. Köpeğimin ismi de Daisy arkadaşlar. Daisy aşkım. Aşkım. Bakın arkadaşlar, Daisy benim köpeğimin ismi. Evet arkadaşlar, dediklerimi yaptım. O yüzden size bir piyano gösterisi yapmak istiyorum. Açalım piyanomuzu. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çalıyorum. Mini mini bir kuşumuzu çalalım. Mini mini bir kuştu bu da arkadaşlar. Nasıl mini mini bir kuş? Güzel miydi mini mini bir kuş? Bence güzeldi. Şimdi Old MacDonald'ı çalıyorum arkadaşlar. Old MacDonald has a dog. E I E I O. O şarkıyı çalıyorum. Old MacDonald'ı çalıyorum. Bilenler var, melodisinden hatırlarlar. Bu da Old MacDonald aşk arkadaşlar. Old MacDonald nasıl bir şarkı? Bence güzel bir şarkı arkadaşlar. Bebekliğimin şarkısı benim. Hmm. Yani artık dinlemiyorum o şarkıyı ama Old MacDonald benim bebekken en sevdiğim şarkıydı. Ee, arkadaşlar ben bir e, El Ele Tutuşalım diye bir şarkı var. Bu şarkıyı duymamış olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi El Ele Tutuşalım diye bir parçayı çalıyorum arkadaşlar. Çalıyorum, başladım. El Ele Tutuşalım nasıldı? Şimdi Çiçek Bahçesi'ni çalıyorum. Şurada arkadaşlar. Çiçek Bahçesi burada. Önceki El Ele Tutuşalım arkadaşlar. Şurada görebiliyor musunuz şu? Çiçek Bahçesi de bu arkadaşlar. Şimdi Çiçek Bahçesi'ni çalıyorum.
Dört. Çaldım arkadaşlar, nasıldı? Arkadaşlar bence çok güzeldi. Şimdi yağmur yağıyor çalayım arkadaşlar. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor çalıyorum arkadaşlar. Yağmur yağıyor sıradaki parçamız Yağmur yağıyor. Çalıyor. Bir de söyleyerek çalalım mı? Hadi. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Bir sürü parça biliyorum ben. Ama arkadaşlar onları sonra çalacağım. Arkadaşlar ben de e, geçen söylemiştim ya önceki videoda kardeşimin ismini ve soy ismimi ve köpeğimin ismini ve köpeğimi göstereceğim demiştim ya. Şimdi kardeşimin ismini de söylüyorum. Kardeşimin ismi Lena Ayla. Evet arkadaşlar şöyle Lena Ayla. Soy ismi tabii ki Hocaoğlu. Çünkü kardeşim benim soy ismim de Hocaoğlu. E, ismim Lavin Azra'ydı. E, önceki videoda söylemiştim. Soy ismimi de bu videoda söylüyorum. Hocaoğlu. Kardeşimin soy ismi de Hocaoğlu oluyor. Doğal olarak ve köpüşümü de gösterdim az önce videonun başında. Ama köpüşüm... Arkadaşlar bakın şimdi duvara asılayım. Deyzoş. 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 Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Kardeşimin gerçek yüzünü göstereceğim. Göstereceğim arkadaşlar. Uyanık. Kardeşimi göstereceğim. Ee, bir saniye. Ee, dur, gördünüz mü? Daisy gel bakayım. Senle bir odama gidelim. Daisy da yanımızda. Evet Daisy, bize sormak istediğiniz bir şey var mı? Evet arkadaşlar, ben videoyu burada kapatsam mı, kapatmasam mı bilmiyorum. Ama arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Videomu like atmayı unutmayın.